Evet arkadaşlar, biz bugün Şok Market'e geldik. Kırtasiye ürünlerini inceleyeceğiz. Ahsen de bunu hiç elinden bırakmadı. Hadi gidelim Ahsen. Ahsen hala çalmaya devam ediyor.
Bir tane çift alacağım.
Bir tane bir şey ne alacak?
Buradan
Şuradan. Hadi git bakalım.
Milkshake.
Şundan bir tane alalım mı? İkinize de var içinde. Hadi gelin. Hadi.
Falan demek de ne bileyim yani.
İlknur gitti. Ahsen. Ahsen bak burada kitaplar var. Tabii bizimkiler gitti.
Bir tane buraya gelmiştik değil mi?
Evet. Bakalım bakalım neler gelmiş.
Anaokulu matarası. Baba, baba bak oraya.
Bakayım. Güzel ama İlknur. Güzel değil mi? Çok güzel. İlknur bak bu da kalemlik masa üstüne.
Anne böyle bir şey alabilirim.
Hoşuna gitti mi?
Hı hı.
Tamam. Alışveriş yapınca bunu da bak Şatafat'taki de çok güzeldi İlknur. Hepsini aklında tut. Tamam mı? Hangisi güzelse onu alalım. Ay İlknur bu defterler gelmiş büyük boy. İlknur bak burada tavşanlısı var.
Evet arkadaşlar bakar mısınız?
<coughs> Avokadolusu var. Onu ben göstereyim zaten kalemlik. <coughs>
Arkadaşlar ben bir tane daha
İlknur bu yeni ürün boya bak bunlar gelmiş. Büyük boy.
kuru boya aslında lazım olabilir.
89-90 milyon. Okulda illa bir de sen çok kaybediyorsun. <coughs> Sana bir tane yetmiyor.
Arkadaşlar bakın bunlar ne biliyor musunuz? Fosforlu kalem.
Çok güzelmiş ama. Değil mi İlknur? Bak silgi.
Çok güzel meyveli meyveli.
Silgi 11 TL'ymiş.
Hani alalım mı?
Kızım bunlar bir işe yaramıyor ki. Sen bir sefer almıştın pek kullanmadı.
Bakın üzüm,
Bak İlknur. Keçeli kalem. Kullanır mısın?
bilmiyorum. Kullanmam evde var ya.
İlknur şuna bak.
Oha bir sürü renk var.
Rengarenk. Şöyle tut bakayım senin boyun kadar var mı? <coughs> Senin boyun kadar var İlknur. Bundan alalım mı oynamak için?
Benim
Babası baksana büyük bir sürü var. Bak İlknur'un boyu kadar var.
dosyam kırılmıştı zaten.
Kızım kırtasiye alışverişine geldiğimiz zaman alırız. Şimdi sadece bakıyoruz. İlknur bak sen bu kovalardan aldın hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Baba benim dosyam kırılmıştı zaten.
Şunlardan aldık. Aa sen aldık zaten evde var. Hih, bak zaten bu kırılmış.
Ya bu turuncu kırılmıştı.
Alacağım.
<laughs> İlknur babası dosya alsın diye ısrar ediyor.
Kitap iyi bir şey değil babacığım.
Baba kırılmış.
<laughs>
Tamam ama kullanılabilir durumda.
Hayır, İlknur'un dosyası yok da şimdi değil, alışveriş yapacağımız zaman alırız.
Anne çok güzel.
Annesi altın oyuncak alacak.
Tamam al onu, başka dosya bulursan alırsan izin vermem ama. Tamam mı?
Anne, ben oyuncak alacağım.
Aldın ya zaten.
Oyuncak, oyuncak.
Aldın ya.
En güzel arkadaşlar bu.
Tamam, bunu mu alacağım? Elindekiyle aynı zaten, aynı değil mi? Evet. Bak İlknur bunlara bakmış mıydık? Aa, abaküs, çubuk.
Bak anne bak bundan da varmış. Ama benim aldığım daha güzel.
Hangisini istiyor?
Senin daha hoşuma gitti.
Tamam, o zaman onu da al. Oyun hamurunu da alalım mı? İlknur bak bant, hem de burada şey açma kesme yeri de var.
Alayım mı?
Yok sadece bak şimdi alışverişe ayrı geleceğiz. Okullar açıldıktan bir hafta sonra alışverişe gideriz.
Aa bakın.
İlknur sen artık onları kullanmıyorsun. Şunlar da silgi. İlknur bak sen şu silgiden alabiliriz.
Kullanmaya başlamadım ki alayım.
Evet. Bak İlknur az önce baktığın aynısı. Bunlar da defterleri, kitapları.
Bakın çarpım tablosu.
<laughs> Bu bir yer yazıyor.
Arkadaşlar ben 8'leri ezberleyemedim.
<laughs> Evet. Bunu burada açıklaman çok iyi oldu. Bakalım bakalım burada tokalar var. Biz aslında bunu aldık. Eve gittiğimiz gibi Ahsen kaybetti. Değil mi İlknur?
Evet.
Hadi gel bakalım babanla Ahsen ne yapıyor.
Nereye gittiler?
Hadi gidelim gidelim biz de onların peşinden. Kesin oyuncak alıyorlar İlknur. Sence?
Oyuncaklar.
Kesin oyuncak. Ahsen oyuncak bakıyordun değil mi?
Evet ama onu açtım alacağız.
Evet, biz tahmin ettikleri kesin Ahsen oyuncak alacak. İlknur bu nasıl?
Beğenmedim.
Beğenmemiş İlknur. Bak burada değişikleri de var.
Bakın alacaklar.
Balonlar var ama ne yapacağız ki balonları Ahsen?
Biz balonlarla
30 adet. Evet, biz balonlarla <laughs>
onun içinde şu oturacağız.
su dolduracağız. Ama bunlar su balonu değil ki. Bunlar normal büyük balon. <laughs> Ahsen bize bir saat su balonu anlatmaya çalışmış.
Hayır,
Onlar deterjan.
bu mu?
Evet, onu alalım mı? Evet, babası da kendi oyuncağına bakıyor. Babasının oyuncağı da o değil mi İlknur? Babası şundan alalım mı?
Diyor ki şey. Bak.
Kırılmış daha buradaki.
Yok, kırılmış da hani bir tane ondan alsak İlknur'ların oyuncaklarını toplamaya çok pratik olmaz mı?
Oyuncak.
Evet, çünkü bizimkiler çok ortalığa atıyor ya, bu sepet içinde dururlar.
Oğlum atıyorum. Sana demek hemen.
O da doğru.
Bak bu ne? Bu ne ki?
Bu da bebeği pıçı pıçı yapıyorlar. Kış galiba değil mi babası?
Evet galiba ya.
Evet, bebek küveti.
Ben Almanya'dan yarın geldim.
Bu ne?
Ne diyor?
Bu ne oğlum? Bu ne?
Bu da bebek için.
Bu ne?
Bak burada gösteriyor.
Nerede?
Bak bu bebek yatağı, gördün mü? Sana alalım mı? Sen bebek değil misin?
Bu büyük, ben bebek değilim.
Hii, küçükün gitti.
İnşallah çevirmez bu.
Kırılmaz mı?
Evet.
Bakalım takabildin mi?
Şöyle çekelim. Çekelim.
Takalım takalım takalım. Taktı Ahsen. Ne aldılar ki?
Arkadaşlar biz aldıklarımızı aldık. Şimdi çıkıyoruz. Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Evet, kasaya gidiyoruz.
Ahsen müzik çalıyor, ben de çalıyorum.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bak Ahsen de müzik çalıyor. Ahsen sen de bay bay yap, kapatayım.
Bye bye.
Bay bay.